Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Geldik, mekandayız. Moruk'un yanındayız. İçinden geçmeye bakalım. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi farm yapacağım biraz. Biraz bonus kovalarız, ödeme kovalarız. Duruma göre de belki satın alım yapabiliriz. Tamamen dedeye bağlı olan bir olay bu. Güzel ödemeler yaparsa, güzel patlamalar yaparsa farmdan devam ederiz. Yoksa da dediğim gibi satın alıma geçişimizi yaparız. Video öncesinde ufak bir hatırlatma, ufak bir bilgilendirme, ufak da bir kamu spotu niteliğinde videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Eğer müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diyorum. Şöyle yükselelim. Ve on turbo yapıştıralım bakalım. Biraz on turbo alala yükselelim. Eğer bir şey vermezse daha önce de söylediğim gibi tek atma seansına geçiş yaparız abi. Ama umarım. Nice! Bu kadar amına koyayım ya. on sekiz binden bonusa girdik bak. Hadi dedeciğim. Ödüyorsun. Güzel ekranları veriyorsun. Güzel patlamaları yapıyorsun ve çarpanları da hiçbir şekilde eksik etmemen lazım. Fena değil. Morları alabiliriz. Güzel. Bir tane daha çarpan gönder. Ananı sikeyim. Bir tane daha çarpan ver lan. Amına koydum evladı. Çarpan at artık. Ver. Olur. sekiz çarpan tertemiz, kılçıksız. sekiz çarpanla başladık. yedi bin iki yüz lira aldık. Devamı da gelsin ya. Daha on dört spinimiz var bak. Dedem ödemen lazım. Boş geçmemen lazım. Sarı belki. Tamam güzel. Çarpan gönder. Devamı gelmeyebilir ekranın. Dede çarpan. Ananı sikeyim, atsana çarpan. Neyi bekliyorsun? Boş ekrana çarpan atıyor. Tamam güzel, altı çarpan aldık. Belki mor. Bakalım on dört çarpanımız, dokuzda spinimiz var. Güzel bir ekrana bakar ya. Harbiden şöyle güzel bir patlama yaparsa, arkasına ufak çarpan atsa bile kenarda on dört çarpanımız olduğu için güzel ödemeler alabiliriz. Hatta on altı çarpanımız oldu. Sadece yapması gereken güzel bir ekran. Hadi bak, bu ödeme yakışmaz. Minimum bonus miktarını almamız gerekiyor. Hadi lan dede. Tamam, maviler geldi. Çarpan da geldi. Kupa ver lan buraya. Kupa amına koyduğum kupası. Anasını siktiğim kupası. Niye sınırda kalıyorsun ya? Bir versem var ya harbiden muhtemelen devamında şey de gelecekti. Mor da gelebilirdi. Neyse sıkıntı yok. En azından on altı bin lira ödedi. Bu kadar da ödemeyebilirdi. Yine devam edeceğim biraz daha farmdan. Biraz daha yükselebilirim. Belki tekrardan bir bonus şekli yapabilir. Veya güzel bir ödeme yapabilirse hiç beklemeyiz, kaçarız abi ya. Harbiden hiç beklenmez. Mavi.
Yani ekranlar fena değil ama burada bir tane numunelik scatter'ın ne işi var? Anasını sikim bu bir, bir scatter atıyor ya böyle deli ediyor beni ya. Tamam, iki tane daha gönder buraya. Verdin iki tane daha. Hadi oğlum benim. Kum saati. Ver kum saatini. Ya boş ekrana çarpan atıyorsun. Bak dede bir tane gönderdin. Lan bir tane ver bak, mavi de gelebilir. Ananı sikeyim senin ben. Amına koyduğumun evladı. Üç tane üç tane scatter'la geldin. İki de patlama yaptın ama dördüncüyü indirmedin arkadaş. Şu spinlerde yapacağı hareketlere bağlı abi. Belki satın alım yapabilirim. Ananı sikeceğim senin ya. Amına koydum evladı. Artık yeter. Üçte bırakıp durma. Zevk alıyorsun biliyorum kendine küfür ettirmekten ama artık sana söylemek istemiyorum bak. Ya dördüncüyü gönder ya da çarpan gönder. Anasını sikeyim bak, harbiden numunelik atıyor ya. Yarrak var, bir tane scatter indiriyorsun ekrana. Devamını da getirmiyorsun. En sevmediğim olay. Abi otuz beşten yapıştıracağım. Hadi bakalım şansımız, patlamalarımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Dedem üzmüyorsun. Harbi bu sefer güzel ödemeleri bizden esirgemiyorsun. Gönder gelsin. Hadi güzel çarpanlar, güzel ekranlar, güzel patlamalar. Yüzük alabiliriz, sarı alabiliriz. Dede bu çarpan yetmez. Oğlum göndersene bir tane daha. İki çarpan gönderiyorsun ya. Kupa. Çarpan çok kötü. Tam spinimiz daha dokuz tane var ama ekstra bir şeyler yapması lazım. Güzel lan, buraya devam eder misin? Yüzük ver lan buraya. Amına koydum evladı. O yüzükleri karının parmağından çıkartıyorsun değil mi? Anasını siktiğim çocuğu seni. Minimum bahis miktarını çıkarması gerekiyor. O da bak minimum. Şöyle yeşil. Güzel. Çarpan da geldi. Sarı da gönder. Bak yüzük de veriyorsun. Artık ver şu yüzükleri. Gözünü seveyim ya. Bak yirmi beş çarpanımız var. altı da spinimiz var. Dede eğer yapmak istersen harbiden yaparsın. Şöyle bir tane güzel ekran versen bile bize yetebilir.
Ananı sikeyim. Devam et bir tık. Amına koyduğum, anasını siktiğim ya. Bir devam etsen o kadar güzel olacak ki. Bak maviler sınırda, yeşiller sınırda. İşte tek patlama yapıp bıraktı orada. Hadi son spinle ver. Taç! Ananı sikeyim çarpan! Nice amına koyayım ya, bu kadar ya. üç bin dokuz yüz katına otuz çarpanlara tertemiz, kılçıksız, sıkıntısız yüz on yedi bin lira koyarlar dede, içinden geçerler dede, affetmezler dede. Şimdi on sekiz binden yapıştırıyorum. Ee, alt limitim yüz elli bin lira. Eğer on sekiz binin üstünü öderse devam ediyoruz. Altını öderse de kaçıyoruz. Daha fazla uzatmıyoruz. Taktiğimiz bu şekilde artık bu saatten sonra böyle ilerleriz. Dediğim gibi minimum alt limitim yüz elli bin. Eğer satın alımı düşük öderse belki duruma göre farm yapabilirim. Ama yüksek öderse tekrardan bir on sekizden yapıştıracağım. Hadi bakalım dedim. Sarı gönder. Sıkıntı yok. Ama çarpanlar daha güzel olabilir. Oğlum hadi boş geçmemen lazım. Anasını sikeyim, nasıl bu kadar boş geçebiliyorsun ya? Tamam az önce güzel ödeme vermiş olabilirsin de. Yani bu boş geçmenin mantığı ne? Çarpan. Çarpan. Ananı sikeyim çarpan. At artık şu anasını siktiğim çarpanını at ya. dokuz yüz seksen bir kat olmuş. Kötü. Harbiden kötü çünkü çarpan atmıyor. Eline bile kaldırmadı. Götüne soktu elini ya. Abi devam edilmez. Harbiden iyi ki kendimize limit belirlemişiz. İyi ki daha yüksekten vurmamışız. Az önceki gibi otuz beşten de vurabilirdik. Ama dediğim gibi alt limiti belirlemek her zaman böyle avantajlı olabiliyor. Dediğim gibi yüz elli binde bırakacağım. Daha fazla uzatmayacağım. Belki bir bonus şekli yapabilir diye birkaç farm yapalım. Bak üçte bıraktı. Şöyle son olarak iki yüz elli yapalım. Daha fazla devam etmeyelim. Daha fazla uzatmayalım. Kardan da zarar yazdırmayalım kankalar. Dediğim gibi aldık. Tertemiz. Uzatmadan kaçıyoruz. Arkamıza bile bakmıyoruz. Bir önceki videonun kazananlarını sabit yorumun altında ekstra yanıt, ekstra yanıt olarak atacağım. Oradan bulabilirsiniz. Kazananları sizler de teyit edebilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu video özelliği yine geleneği bozmuyorum kankalar. üç kişiye üç arkadaşıma cep harçlığı şeklini yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.